I see you, so good. Of me. You're the What you have in there? You see your brother with that old rag down there? I told shit, I was to get a shot right here. I never took you to be all old hairstylist type, but Now it's all starting to make sense. And wasn't that motherfucker just right there with that five-year-old dude with the tattoo on his face and shit? Yeah, that was him. Fuck, homie. I don't know him.

I don't was I don't want to clap before you Terry either. I like home. It's just never endeavor. The bike should have one of the lockups down here. Should be a story of your life. So how do You know what, makes a difference. Hey, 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 hold up! It got to be one of these motherfuckers. It got to be this other one. If that one did. This motherfucker. Let's not being a pussy. Tchau, tchau.

motosiklet varsa motosiklet alın daha kolay yakalarsınız. Benim gibi yapmayın da yaklaşırsa görevi kaybediyorsunuz. Sakın benim gibi sürmeyin. Kötü çöver olmayın arkadaşlar. Sakın. Aa, beyni de atın. Kötü bir... Ee, boş ver. Anladın mı? diyemedim. Çünkü unuttum ben. Yansımadan burayı çok özür dileriz. Tabi videoda varsa. Adamı gördüğünüzde kapısını sıkın. Yoksa yakalayamazsınız. Sonra peşinizde polis takılabilir. Polisi atlattıktan sonra görev bitiyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yakalamak üzereyiz. Peşimize polis takılacak mı bilmiyorum. Adamın kafasına sıkmam lazım. Evet öldük sanırım. Öyle bir Bravo Benim gibi sürmeyin. Sürüyorsanız da motosikleti almayın. Ya bir de kaskı takın. He. Ben takmıyorum. Bir şey yaramıyor ama siz Canım istedi. Takın tamam, tamam mı? Takacağınızı. Tamam mı? Takacağınızı değil mi? Tamam. Değil mi? Ee. Pardon. Yok <laughs> Telefonu önünden şekil göremiyorum. Adam şurada kafasına da sıkın siz. <laughs> Hangi tuş bilmiyorum ben ikisi max oluyor biliyor şimdi? Kafalara bir şey getirin. Ne yaptın lan? Ben bir şey yaptım yanlışlıkla kusura bakmayın la. Adamı itlemeyin hadi. Yakalamak zor oldu. Öbür tarafa döndü. Görüyor musunuz şakalar arkadaşlar? Abone ol. Abone. evet, Abone. Like that. O diyor. Yorumla at. 10.000 diyor ama siz 5 10 like atarsanız da öyle. 5 10.000 like <laughs> Motosiklete vurabiliyorsanız da vurun. Franklin'in yeni motosikleti bu olmasını isteyenler abone olmasın. Kim bu kim diye sorarsanız maymun kaybı. Başlat. Vurun şöyle. Pat diye. Ölmüyor değil mi? Eee. Ee. Sırasına bindik. Abo. Bir daha düşmeyelim ya. Neyse Doruk şimdi kapatsın istiyorsanız. Adımı alın yakalayın. Modus ücreti binin. Sana noktaya kadar gidin. Hadi görüşürüz. Abone ol abone.